Herkese selam.
Merhaba.
Merhabalar. Ayşe Çağla Bir Dünya'da sonunda konuşuyoruz karşınızda.
Yani bu bir mucize. Böyle söylediğimize bakmayın. Biz bunu o kadar uzun zamandır planlıyoruz ki, yani şöyle söyleyeyim, milattan önceydi sanki, çünkü Spotify bile Türkiye'de bu kadar yaygın değildi.
<laughs> Yoktu.
Biz bunu planlamaya başladığımızda.
<laughs> Evet, şimdi biz daha önce radyo programı da yaptığımız için, bir de yakın arkadaş olduğumuz için de bizim kafamız biraz böyle çalışıyor. Birbirimizi böyle destekleyerek, oradan bir zincir, buradan bir zincir ekleyerek böyle bir işte bir program yapalım istedik beraber. Hem bunu bir program yapalım, hem YouTube'da sevdiklerimize ulaşalım, hem bizi belki dinlemek isteyen olur yeniden, onlara ulaşalım istedik.
Evet.
Ve bugüne kadar niçin konuşamadığımızı konuşuyoruz.
Evet. Ya bence çok ciddi bir sorunumuz var bizim. Bir, Z kuşağı değiliz. <laughs>
<laughs> Ay ne kuşağıyız ayol.
Ben söylemiyorum kendi kuşağımı. <laughs> Bilinen kimse kalmadı o kuşaktan. <laughs>
Sonlardaydık yani. Düşünün, bir başa döndü yani.
İkincisi, gereksiz mükemmeliyetçiyiz.
Evet, gereksiz. Zaten konu buradan başlıyor.
Evet.
Şimdi ikimiz de işlerimizde böyle iyice araştıran, iyice bunu dibine kadar böyle araştıran tipler olduğumuz için nedense bir türlü hem bir araya geliyoruz, hem konuşalım istiyoruz, hem sizlerle paylaşalım istiyoruz. Ama kafamız yok, şu da olsun da öyle, şu da olsun da öyle ve şu da olsun da öyle gibi böyle hep ilerleyen zaman atıldı.
Evet. Şimdi mesela benim kendimle ilgili şöyle bir derdim var. Ben neyi yaparsam yapayım, ne bileyim işte hikaye yazdığım zaman, ders hazırladığım zaman, geziyle ilgili bir şey çalışma yaptığım zaman falan, makale yazdığım zaman hiç fark etmiyor. Benim kafamda soru soruyu doğurduğu için o konu hiç bitmiyor hazırlığı. Yani sonsuz bir şey bu.
Bize mesela <laughs> bize böyle bir hani 400 kelimelik bir şey veriliyor diyelim.
Evet, verildi geçen gün.
4000 kelime verir olur.
<laughs> 400 o kadar zorlandım ki nasıl bu kısaltacağım ben bunu derdinde. Çok acayip bir şey ya.
Neresinden kısaltayım?
Evet.
Öyleyiz. Kafamız öyle çalışıyor. Birazcık böyle işte odalardan odalara gidiyor anlatacağımız şeyler.
Vallahi zaten yani dağınık, kafamız dağınık.
Ama neden dağınık? İşte bu döneme de uyum sağlayabilmek için bence. Biz kendi hani yaş olarak söylemiyorum tabii. Hani kuşak dedik ya biraz önce. <laughs> Biraz onun etkisinden herhalde. Bizim zamanımızda diye <laughs> gireyim konuya.
Genel, genel.
Genel bizim zamanımızda çalışarak, böyle hani kendini yıpratarak, geceler gündüzler birbirine karışarak öğreniliyordu bir şeyler. Ve bunu da biz iyice böyle o kadar içimize aldık ve hapsettik ki bu bilgileri paylaşmak istiyoruz. Ama işte bir bilgi bir bilgiyi çağırıyor. Bir bilgi bir bilgiyi çağırıyor. Şu anda her şey çok kolay değil mi? İşte bilgisayar, telefon, her yerde. Dur bir dakika, neydi onun adı? Şak şuradan cevap verebiliyorum aslında. Ama bu bilgileri ne yapacağız?
İşte evet, yani <chuckles>
Esas konumuz o <laughs> bizim.
konu bu. Yani bilgiyi aktarmakta bir sorun yok. Bunu aktarabiliyoruz. Sadece çok uzun aktarıyorum ben mesela. Uzun büyük patlamadan başlıyorum. Yani ben öyle kısa kestirmeden bir şey yapamıyorum. Sanat tarihi dersi veriyorum. Yani 4 derste bütün sanat tarihini anlatanlar var. Ben bir programı 7 hafta, 12 hafta dönemine göre değişiyor. Ya ben niye böyleyim bilmiyorum.
Bana anlatıyor, diyor ki 12 hafta hazırladım. 12 hafta çok diyorum. 11 yapamam. <laughs> Zaten onu 14'ten indirmiş 12'ye anca <laughs> yani. İşte böyle. Biz yani biraz bilgilerimizi paylaşalım.
Evet.
Hem bizimle aynı fikirde olanlara <laughs> evet ben de böyleyim demesi için bir fırsat olsun istiyoruz.
Evet, yani aslında hani konularınız ne olacak derseniz aslında hayat. Yani evet, hayatın içindeki her şey. Sanat var, politika ve dine girmeyiz büyük olasılıkla. Herkesin inancı, düşüncesi kendine farklı farklı görüşlere, hepsine saygımız var çünkü. Ama bu topraklardaki gelmiş geçmiş bütün kültürler üzerinde konuşurken, onların bıraktıkları eserler, sanatlar, müzik hatta çok önemli bir parçası bunun. Bütün bunlardan konuşurken mutlaka hayatı paylaşmak istiyoruz sizinle.
Hayat önemli. Hayatı dolu dolu yaşamaya çalışmaya zorlandık ya hep böyle. Dolu dolu yaşayacaksın. <laughs> Dolu dolu. Bunun stresi var ya hepimizin üstünde.
<unintelligible>
Evet doldurmalıyım.
Dolu dolu, evet, doldurmalıyım. Aynen öyle. Hani 24 saatin yetmediği insan tipleri vardır. Şimdi eskiden böyle konuşulduğu zaman ben hep şey derdim. Ne demek ya? Nasıl yetmiyor yani? Hani az uyu falan.
Ya işte.
Ben az uyusam da yetmiyor mesela. Ayrıca az da uyuyamıyorum zaten. Hani öyle bir derdim de var. Yani 8 saat uyumayınca kendine gelemeyen tiplerdenim.
Evet ben de.
9'a gerek yok ama 7 az mesela.
Şimdi <laughs> diyeceksiniz ki ay ben de böyleyim ya da mesela aman 5 saat uyku bana yeter diyenler var. Benim yakın arkadaşlarım öyleydi. Okuldayken falan da evet bu gece sabahlıyoruz. İşte kahve içerler, kolayla bir şey karıştır <laughs> falan böyle. Ben yani beni bir yere değdirmezlerdi. O kadar çabuk uyurum ki ben. Hani anlık uyurum ben biliyor musunuz? Böyle mesela hani dinleneceğim ya ben mesela. Benim böyle bir 5 dakika gözümü kapatmam yeterlidir. Böyle dırınk kapatırım konuyu. Sonra yeniden evet merhaba nerede kalmıştık diye böyle kapatıp açma gibi benimkisi.
<chuckles>
Fakat şimdi Ayşe ile konuşuyoruz. Evet 8 saat yetmiyor. Bir de biz birazcık köy hayatına geçtiğimiz zaman da <laughs> emekliyiz biz yani pardon ama falan durumu da var bizde.
Ha, evet. Aynen öyle.
Kesin <laughs> değil mi?
Şu uyuma meselesiyle ilgili komik bir anımı anlatacağım. Şimdi fakültedeyken bir araştırma gezisi yaptık kendi kendimize ama eğitimcilerimiz yok başımızda. 2 otobüs, Senelerden önemli değil. Ama aylardan Mart, biz Likya bölgesine, yani aslında benim şu anda yaşadığım bölgeye geldik. Neyse gezdik falan. Fakat döner dönmez de sınavımız var. Vizeye gireceğiz. Hava çok soğuk olduğu için, bir de kaldığımız otel en ucuzundan <laughs> bir lobisi bile olmayan bir otel olduğu için <laughs> biz odalarda toplanıyoruz ve öyle ders çalışıyoruz.
Öğrenci oteli.
Neyse, zannediyorum bizim odaydı, hatırlamıyorum şimdi. Herkes kaptırmış, yerde oturanlar, işte yatağa kıvrılanlar falan. Ben de bir köşeye ilişmişim, artık bayılmışım uykudan. Uyumuşum. Onlar da bir şey tartışıyorlarmış. Öyle miydi, bu böyle miydi konu falan. Ben kafamı kaldırıp doğru cevabı söyleyip geri uyumaya devam <laughs> etmişim. Bu anı bende yok. Fakat bu anı 40 küsür yıldır anlatılıyor. Ya sen nasıl kafanı kaldırdın da söyledin?
İşte uyumuyoruz yani anladığınız gibi.
Yok, uyu yani, evet.
<laughs> Hani ben yine Ayşe'ye göre daha iyi uyurum. O bir gerçek. Mesela sabah erken uçak almam. Herkes bilir bunu. Çünkü ben yıllarca radyo programı yaptım. İşte saat 6'da <laughs> yayında hazır ve nazır. <laughs> Merhaba diyebilmek için tabii 4 gibi falan uyanıyorsunuz. <laughs> Yıllarca ben arkadaşlarımla yemeğe gittim, o masalarda uyudum. Dediler ki hani ay son seansa gidelim, haydi sinemaya. Hiçbirini bilmiyorum neye gittik.
<laughs> Çünkü uyudun.
<laughs> Ama katılırım. <laughs> Önemli olan oydu.
Ya.
Şimdi biz bugün hani Ayşe ile dedik ki bir yerden başlamamız lazım bizim ve bu başlangıç niye konuşamıyoruz başlangıcıydı.
Evet.
Neden konuşamıyoruz? Birincisini bulduk. Mükemmelliyetçilik. Bunu eliyoruz. İki. İki ne sence?
Zamanı kontrol edemiyoruz.
Evet, zaman yönetimi sıfır. <laughs> Ben bir de biliyorsunuz üniversitede zaman yönetiminde böyle yüzler falan alıp bununla ilgili konuşmalar <laughs> yapmış insanım. <laughs> Yalana bakın.
Bende hiç yok. Yani benim mesleğim icabı böyle bir zaman kavramım yok. Yani mesela arkeolojinin belli bir hızı vardır. Yani sanat tarihinde bir resme bakıp da anında hop diye geçemezsin. Oturup üzerinde düşünmen lazım. Bir zamana ihtiyacın yok. Nerede zamana ihtiyacım var benim biliyor musun? Zamanı kontrol etmeye gezilerde.
Evet. Evet.
Evet.
Çünkü şimdi Ayşe'yi tanımayanlar için biraz küçük bilgi de vermiş olalım. Arkeoloji sanat tarihi okuduğunu zaten anladınız. Kendisi aynı zamanda özel belgeli turist rehberidir. Ve çok bilgilidir Anadolu konusunda ve Batı sanatı konusunda ünlüdür yani <laughs> öyle söyleyeyim size.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Ve tabii ki turlara gittiği zaman turun bir süresi var. İşte o müzeye girdiğin saat belli, çıktığın saat belli, yemek saatini biraz açtığın zaman problem çıkacak.
Tabii.
Çünkü oradan o otobüs dönemiyor <laughs> falan gibi dertler var.
Evet. Bir tek orada ihtiyacım oluyor zaman kontrolüne.
<laughs>
Bir de dediğim gibi çok konuştuğum için, çok uzun anlattığım için de bütün bunları bir araya sıkıştırma ve benim için gezinin ilk günü, sonra alışıyorsun ama ilk gün bir strestir.
Ama keyifli bir şey ya.
Evet.
Ben çok seviyorum yani. Gezmeyi seviyorum, anlatmayı seviyorum.
Evet, birine mükemmeliyetçilik dedik. İkiye dedik ki zaman yönetimi.
3 var mı?
Üç bence şöyle. Şimdi şu bir gerçek ki ben hani zaten çok radyo dinlediğim için, çok yeni şarkıları takip ettiğim için, eskilere çok böyle 70'li yılların özellikle şarkılarına biraz aşık bir tip olduğum için yani ben zaten gündemi çok yakından takip eden biriyim. Ayşe de haber açısından çok takip eder. Biz birbirimize hep bunun bilgisini de veririz yani. Çok şey takip etmek aslına bakarsanız tabii ki biz podcast yapanları da takip ediyoruz. İşte yeni videoları kaçırmamaya çalışıyoruz. Yani her şeyden insan besleniyor ve beslenmeye çok açık olan insanların bence böyle sıkıntıları vardır.
Evet.
Yani beslenmeye açız. Beslendiğimiz için aa şu da olsun öyle de yapalım. Dur şunu da isteyelim. Yani olay sadece böyle teknik kısmı değil olayın. Mikrofondur alınır, telefondur olur, bir işte kameradır. Önemli değil bunlar. Ama bence biraz bilgi birikimini paylaşabilecek süre mesela bizde sıkıntı. 15 dakika ve 30 dakika arasında yapın dediler ya bize. Biz bir sinir.
Bitti. <laughs> Kitleniyoruz. Tabii şimdi Çağla'yı da tanımayanlar için söylemek lazım. Çağla çok uzun yıllar müzik sektöründe hem DJ'lik yaptı, hem program yapımcılığı yaptı. Müzik konusunda gerçekten çok donanımlı. Bir de o hani eskiden hayatın biraz daha zor olduğu zamanlardan söz ediyorum. Bütün bunlara bilgiye ulaşmanın zor olduğu zamanlar vardı.
Tabii canım. Meydanlar Ruslar falan.
Dolayısıyla evet, meydanlar ister falan vardı. <laughs> Yani hani böyle dönemlerden hani internet elimizde olsa bile çok hızlı değildi o zamanlar. İnternet de çok zayıftı, her şey dı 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 falan gibi.
Dı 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 diye bir bağlanma süresi vardı. Şimdi bizim dönemler hatırlayacaklar o konuyu. Hızlı geçtik biz. Biz çok fazla hızlı ilerledik.
Evet, çok. Evet, hakikaten öyle. O yüzden şimdi mesela sadece müzik deyip bir şarkı deyip geçemiyor o da. Bir şarkı demek çünkü o şarkının arkasındaki hikayesinden tutun, o şarkının yapıldığı yerin etkisi, sanatçının geçmişi, eğer bu bir grupsa iş daha da büyüyor.
Ne bunların hepsi daha önce nerede çalışmış?
Dolayısıyla <laughs>
<laughs> Vay efendim ne içmişler falan her şeyi.
her şey giriyor işin içine. Dolayısıyla hani ne var ya müzik koy plağı çalsın olayı değildi.
Değil değil. İşte biz çok derinine inen tipleriz.
Hala da değil.
Yani diyeceksiniz ki ama hepimiz öyleyiz. Ya gerçekten abartmadan söylüyorum. Yani hiçbir şeyi yüzeysel yapamıyoruz. Bir kere bu bir gerçek. Bir denize gidişimiz var bizim. <laughs> Bakın bir iki gün öncesinden konuşuyorum. <laughs> Ya anlatacağım yani. <laughs> Size anlatamam. Program yapılıyor. Yiyeceklerden, içeceklerden gidilecek mekanın uzaklığı, yakınlığı, duş alma kapasitesi yoksa bir şey üstüne krem. Yani bizim gidişimiz stres, dönüşümüz yani bir de stresli değilmiş gibi davranıyoruz.
Ha, evet.
Ha çok da güzel değil mi? <laughs> Falan.
Hallederiz ya. Hallederiz. Biz hallederiz.
Yani özellikle şimdi tabii kadın erkek ayrımına normal olarak girmeyi hoşlanmam yani ama burada gireceğim çünkü kadınlarda her şey yani.
Sıkıntı yok. <chuckles>
<laughs> Bu bir gerçek.
Tabii tabii. Yani bıraksan onlar şortlarını alıp giderler. Aa, mayo yok muydu? <chuckles>
Mayom nerede, gözlüğüm nerede <laughs> durumu. İşte bu herkeste yaşanan şeyler, çiftler bu işleri bilirler.
Evet.
Peki neden konuşamıyoruz Ayşe? Bu yüzden mi? Bir de bu mu var yani?
Ya tabii ama yani bence bütün bu nedenlerin dışında da hayatın kendi olağan akışı var.
Evet. Evet. Eskiden de yetişemiyorduk bazı şeylere. Fakat şimdi çok fazla böyle bir kaçırma stresi var insanlarda. Farkında mısın?
Hı.
Yani onu da yapacağım, kaçırmayacağım, bunu da yapacağım, kaçırmayacağım.
Evet.
Yani eğlenmek istiyorsun ama onun için enerjin yok. Yani böyle bir yere gitmek istiyorsun ama işte vizen yok <laughs> falan gibi dertler.
<chuckles> O ayrı konu.
Vizen var, paran yok ya falan gibi böyle bir sürü de aksiyon var. Diyeceksiniz ki bunların hiçbiri şurada açık konuşmak engellemez.
Evet, doğru ama
Engellemez. Doğru. Ama hayat zor. Yani.
evet, ama işte nihayet bugüne geldik.
Evet.
Çok şükür amin. <chuckles>
Evet. Bugün zor değil miydi diyeceksiniz. Hayat zordu.
Vallahi bugün de zordu. Kesinlikle bugün de zordu. Ama olsun, buradayız, buluştuk. Bundan sonra da beraberiz.
<laughs> Konuşuruz.
Konuşuruz.
Görüşürüz. Ayşe Çağla Bir Dünya. Arada bir buralardayız.
Hoşça kalın.